Herkese merhabalar. Toplumsal Farkındalık serimizin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadın hakları ve konuğumuz Kader Başkanı Nuray Karaoğlu. Öncelikle hoş geldiniz Nuray Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bugünkü konumuz çok önemli ve her zaman gündemde olan bir konu. Bu nedenle bu konuya çok değer veriyoruz biz. Ee, basit bir soruyla başlamak istiyorum. Basit ama önemli. Sizce neden kadın haklarını önemsemeliyiz?
Aslında bu sorunuza belki şuradan bakmak lazım. Tersten gidelim.
Hı hı.
Erkeğin haklarından bahsediyor muyuz? Onların önemsenmesinden hiç bahsediyor muyuz? Bahsetmiyoruz, değil mi? Ezen ve ezilen ilişkisinden kaynaklanan bir durum söz konusu. Dolayısıyla kadın hakları, kadının insan hakları, biz de insanız, biz de varız feryatlarının duyulmasıdır.
Evet. Ee, Türkiye'de bu kavramı çok fazla duyuyoruz. Ben ilk başta kadın insan hakları dendiğinde biraz garipsemiştim. Nasıl yani, farklı bir hak mı var kadınlar için gibi bir algı oluşmuştu ben ve arkadaşlarımda. Ee, dediğiniz çok doğru, bir eksiklik olduğu için. Peki e, bu eksiklik Türkiye'de gitgide daha mı kötü bir hale dönüşüyor? Yani kadınlar daha mı çok hak ihlaline uğruyor, yoksa sizce daha çok bu hak ihlalleri medyaya yansıdığı için mi gündem olmaya başladı?
Aslında bir dönem böyle bir söylem vardı. Ee, yani kadınların aleyhine herhangi bir değişiklik e, söz konusu olmadığını, tam tersi e, kadınlara gereken koruyucu önlemlerin e, ilgili politikalar tarafından e, düzenlendiği söyleniyordu.
Hı hı.
Evet, tabii kadın cinayetlerinde, kadına yönelik şiddette medyanın, internetin ve teknolojinin şüphesiz ki çok büyük etkisi var. Ancak yalnız bununla sınırlandırırsak gerçekten kadınların içinde bulunduğu durumu göz ardı etmiş oluruz. Özellikle son on on beş yıldır Türkiye'de kadın haklarından ciddi bir geriye gidiş söz konusu. Ee, kadınlar çok uzun yıllardan beri kendi hakları konusunda gerek e, küresel ölçekte gerekse ülkemizde mücadele verdiler ve bu mücadelelerin sonunda seçme, seçilme, eğitim, mülkiyet, e, çalışma, soyadı gibi birçok hakları elde ettiler.
Hı hı.
Ancak şimdi görüyoruz ki geldiğimiz noktada e, kadınların haklarının e, elde etmiş oldukları haklarından geriye gidiş söz konusu.
Hı hı.
Çünkü e, ilgili yasalar olmasına rağmen e, kadınlara koruyucu politikaların e, içselleştirilmediğinden ve uygulanmadığından dolayı da Kadınlar artık neredeyse kendi özel alanlarının içinde kalmak zorunda kalacağı yıllar sanki kapımızı çalmak üzere gibi geliyor. Ama biz kadınlar olarak ve kadın hareketi olarak hem tüm dünyada hem de Türkiye'de asla haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Ee, bunun aslında çok demokratik bir talep olduğunu düşünüyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi bir erkeğin hakkından, erkeğin insan hakkından bahsedilmiyorsa kadınlar, işte Simone de Beauvoir'ın dediği gibi ikinci cins, ona da atıfta bulunalım. Dolayısıyla kadınların hakları diye bir şey söz konusu değil, söz konusu olan insan hakları, demokratik talepler.
Hı hı.
Biz de niye diyoruz ve bundan vazgeçmeyeceğiz.
Evet. Ee, biraz da feminizm konusuna gelmek istiyorum açıkçası. Çünkü e, dediğiniz gibi son zamanlarda böyle kadın hakları biraz da erkek düşmanlığıymış gibi, özellikle belirli kesimler tarafından böyle lanse ediliyor. Neden bu kelime bu kadar çok yanlış anlaşılıyor bizim ülkemizde sizce? Niye böyle birisi kadın haklarını savunduğunda ona erkek düşmanı etiketi yapıştırıyor bazı bireyler?
Şimdi biz Kader olarak e, uzun yıllardan beri, yirmi beşinci yıl içerisindeyiz Kader'de. E, uzun yıllardan beri eğitimler düzenliyoruz ve zaman zaman sokak röportajları da yapıyoruz. E, ve bizim gibi birçok kadın hareketinin mensubu da aynı paralelde çalışmalar gerçekleştiriyor.
Hı hı.
E, bizim eğitimlerimizde çok kullandığımız bir video var. Bu videoda sokakta çekilmiş video çekimleri. Her, işte İstanbul'un en işlek caddelerinden, çeşitli caddelerinden örnekleme metoduyla işte yoldan geçene mikrofon uzatılıyor ve deniliyor ki sizce feminizm nedir?
Hı hı.
Buna verilen rastgele seçilen kişilerin verdikleri cevaplar, hmm, feminizmi, erkek düşmanlığı, hmm, feminizmi, yani işte kendine bakmayan, son derece pasaklı, çirkin ve yaşlı kadınların savunduğu bir e, hak. E, kendilerince bir hak. Ya da bir başka cevap da şöyle, hmm, feminizm mi? Evet, evinde işte on tane kedi, on beş tane köpek besleyen garip kadınların savunduğu haklar. Şimdi bu zaten verilen cevaplar toplumda bunun yansımasının nasıl olduğunu çok iyi gösteriyor.
Hı hı.
Ee, evet, feminizm Türkiye için son otuz yıldan beri ivme kazanmış ama dünyada işte on dokuzuncu yüzyıldan beri gelişme göstermiş ve kadınların özgürlükleri ve haklarını öne çıkartan bir fikri akım. Ee, Türkiye'de otuz yıldır e, işte birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga feminizm e, hareketinden bahsedersek işte yani yetmişli yıllardan başlayıp seksen doksanlar ve hatta dördüncü dalgadan da bahsediliyor, modern feminizmden de. Şüphesiz e, feminizmin ortaya çıktığı her ülkede e, mesafeli bir yaklaşım şekli, dışlayıcı, e, ikincileştirici, hatta alayla karışık, e, küçümseyici bakışlar söz konusu olmuştur.
Hı hı.
Ancak biraz evvel de söylediğim gibi Feminizm kadınların e, eşitlikçi ve özgürlükçü hak talepleri olduğu için e, kadınların güçlü mücadelesiyle bu alanda gereken dikkat çekilmiştir. İlk önce kadınlar işte İngiltere'de oy hakkıyla, süfrajetlerin eğitim hakkıyla e, ya da e, miras hakkıyla, mülkiyet hakkıyla başlattıkları bu çalışma ve hak arayışı, İşte ikinci dalga feminizmde de e, özel alan e, politiktir.
Hı hı.
E, özel alandan kamusal alana geçişin kadınlar için bir hak olduğu, bununla ilgili düzenlemelerin yapılması gerektiği gibi gelişmeler olmuştur. Ve yine e, hatırlayacağımız gibi bir dönem ikinci dalga feminizm erkeklerle arasında da çok büyük bir mesafe koyarak ayrıştırıcı, e, ayrımcı bir feminist akımla e, olaya bakmıştır. Ama daha sonra bunun yanlış olduğunu, en azından kendisiyle ittifak kurulacak erkeklerin dışlanmaması gerektiği konusunda da e, hala tartışmalı olan bir eğilim de söz konusu. E, tabii ki e, bu konuda feminizmin e, TÜKK veya hani çok kötü ya da müstehsi tavırlarla algılanmasının en önemli nedenlerinden birisi de e, hükümetlerin hakim politikalarıdır. E, çünkü nasıl yaygınlaştırmak isterseniz öyle e, algı oluşturursunuz.
Evet.
E, kadının insan hakkı diye tırnak içerisinde bahsedilen bir ülkede de feminizmin "Aa ne kadar güzel bir şeymiş, kadınların haklarını e, savunan bir düşünce akımıymış" diye gösterilmesini bekleyemiyoruz. Özellikle son yıllarda tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yükselen sağ popülist akım, daha e, otoriter e, yaklaşımlar, e, kadınların hakları konusunda da hem geriye gidiş hem de baskıcı politikaların e, geçerliliğini bize göstermekte. O yüzden de e, bir erkek düşmanlığıyla eş e, anlamda e, lanse edilerek onu aşağıya çekme politikasıdır. Başka bir şey değil.
Evet. E, politikadan bahsettiniz. Ben de bununla ilgili bir soru sormak istiyorum. Bir slogan var, kadın cinayetleri politiktir diye, bir gerçek aslında bu tabii ki bizim için. Kadın haklarının politik düzlemde de bir yansıması var dediğiniz gibi. Bunu biraz daha açar mısınız? Yani kadın haklarının, kadın cinayetlerinin politikayla olan bağı bizim ülkemizde nasıl işliyor sizce?
Şimdi tabii e, politika deyince benim aklıma hemen e, karar alıcıların e, içinde bulunduğu ortam e, geliyor ve, ve tabii ki demokratik ülkelerde bir takım e, güçler ayrılığı söz konusu ve bu güçler ayrılığı da e, kendi ülkelerindeki insanların hayatlarının daha iyiye ve e, daha modern ve insan haklarına yaraşır bir şekilde gitmesi için politikalar üretmekte.
ve bunların da uygulanmasını sağlamakla yükümlüdürler. Ancak gelinen nokta şudur ki hem kadın cinayetlerinin artması, hem kadına şiddetin artması, hem çocuğa yönelik cinsel istismarın bu kadar çok gündemde olması ve bunun sanki yakınımızdaki çocuklardan, belki de kendi ailemizin çocuklarından azade bir şeymiş gibi algılanmasının soğukluğuna karşı da e, dikkat çekmek gerekiyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla e, e, kadın cinayetlerinin, kadına yönelik şiddetin, kadın haklarının politik olması, e, mahremiyet alanında gösterilmeye çalışılan e, olayların aslında hiç de mahremlikle ilgisinin olmadığı, tamamen kadının haklarına, insan haklarına karşı yaratılmış olan baskıcı politikaların ve e, patriarkanın yüzyıllardan beri hakimliğini sürdürdüğü, egemenliğini sürdürdüğü bir iz düşümdür. Bu nedenden dolayı kadın cinayetleri, kadına şiddet şüphesiz ki politiktir.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederim bu güzel yanıtınız için. Ee, biraz da çocuk konusuna eğilmek istiyorum. Ee, ben de <clears throat> geçmiş tecrübelerime dayanarak e, şunu belirtmek isterim ki biz ilkokulda veya ortaokulda tam olarak insan hakları ile ilgili, çocuk hakları ile ilgili bir veya toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili bir eğitimden geçmiyoruz. Ben geçmedim. Ben, özel okullarda bazen seçmeli oluyor. Sizce de buna ihtiyacımız yok mu? Yani bir çocuk insan haklarını, hayvan haklarını, çocuk haklarını öğrenerek büyürse o toplumda suç oranı azalmaz mı? Veya daha saygılı, bu konulara daha saygılı bireyler yetişmez mi? Yani bu eğitim sistemimiz içerisinde biraz daha bu konulara eğilmemiz gerekmiyor mu sizce de?
Evet, aslında bir dönem yakın bir gelecekte, yani ben de kendi eğitim hayatım içerisinde toplumsal cinsiyet eşitliği eğitiminin ne olduğunu görmeden, bilmeden çok uzun yıllar sonra öğrenerek bunu fark ettim.
Evet.
Ve nesiller aslında böyle geçti. Toplumsal cinsiyete duyarlı politikaların ne olduğunu da çok sonra, çok uzun yıllar sonra öğrendik. Hatta hala daha bilmeyen birçok insan var ve hatta İstanbul Sözleşmesi denilince Kanal İstanbul diye e, düşünen birçok kesim var ve bu insanlar İstanbul'da yaşıyorlar. Hani Doğu Anadolu'nun en ücra köşesinde yaşayan kişiler değil ve kadınlar. Dolayısıyla biraz evvel bahsettiğim gibi e, algıda seçicilik yaratmak ve politikalarını bu düzlem üzerine oturtarak e, böyle bir e, hayatı var etmeye çalışan e, hakim güce karşı kadınların e, bu alandaki duyarlılıklarının artması gerekiyor.
Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi aynı zamanda biraz evvel siz çeşitlendirdiniz. Dediniz ki hayvan hakları, işte meclisten de hayvan hakları geçti. Bununla ilgili soru işaretleri var ve hatta dördüncü yargı paketi çok sıcak.
Evet.
Birdenbire kadın hareketi ve biz kadınlar yine bir sabaha uyandık ki dördüncü yargı paketinde, e, bizleri son derece rahatsız eden maddelerde geçmiş. Tıpkı İstanbul Sözleşmesi'nden de bir gece yarısı çıkılma kararının alınması gibi. Bu nedenden dolayı e, antidemokratik e, felsefe, yaklaşım ve siyaset yapış biçimi tabii ki neyi önceliyorsa o şekilde hayatı domine etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Kendi vatandaşlarının ve ülkesindeki e, genel e, davranış şekillerini ya da düşünce kalıplarını. Ama buna karşı koyan da e, mutlaka e, haklarımızı istiyoruz diyen de bir kesim var. Yani bunlar e, insan olmanın, vatandaş olmanın en temel koşulları.
Evet.
Bu nedenden dolayı e, bir zamanlar Türkiye'de üniversitelerde toplumsal cinsiyet eşitliği e, birimlerinin, hatta belediyelerde bu birimlerinin, kadın erkek eşitliği birimlerinin kurulduğunu yerel yönetimlerde, bunun adeta yerel eşitlik eylem planıyla da e, teşvik edildiği bir dönemden geçtik. Geçmek üzereydik daha doğrusu, girdik ama çok hızlıca bir türbülansın içerisine sonra çekildik. Ee, bunun daha iyiye gitmesi gerekirken birdenbire İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesiyle ilgili altın standarta sahip olan böyle bir sözleşmenin bile son derece çarpıtılınarak aileyi yok ediyor ve cinsel tercihleri e, farklı biçimde yönlendiriliyor diyerek e, kendilerince başarılı ama kocaman bir yalanı içeren bir e, halüsinasyonu ortaya koydular.
Hı hı.
Ve biz kadınlar ve yalnızca kadınlar değil tabii ki, bizim gibi düşünen, insan haklarına saygılı, vatandaş olmanın bilinci içerisindeki erkeklerle de ittifak kurarak e, bu düşünceye karşı, bize dayatılmak istenilen düşünceye karşı topyekün direnmek zorundayız.
Hı hı.
Çünkü e, insan olmanın en temel şartı aslında e, yaşam hakkıdır, saygıdır, özgüvendir, ikincilleştirmemektir. Dolayısıyla buna duyarlı olan e, bütün cinslerin birbirine destek vermesi, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakacağımız anlamına gelecektir.
Evet. Ee, erkekler dediniz, kadın hakları aktivistlerinin bu konuda belirli farklı, e, düşünceleri olduğunu gördüm. Ee, özellikle yapılan eylemlerde bazen kortej dışına alınıyor, e, erkek katılımcılar. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Kadın hakları mücadelesinde erkekler hangi konumda olmalılar?
Şimdi aslında ben e, bir kadın olarak bir düşünceye sahibim. E, bir kurumu temsil eden e, birisi olarak bir düşüncem var.
Evet.
Ve tabii ki kadın hareketinin içinde olan birisi olarak da bir düşüncem var. Ama benim e, hepsini, yani bütün bu şapkaları önüme aldığımda e, benim e, hepsiyle kesişen şöyle bir düşüncem var. E, İkinci dalga feminizmin ayrıştırıcı bir politikaya sahip olduğunu ve erkek düşmanlığına kadar adlandırılan, tabii ki oradaki tırnak içerisinde yapılan şey erkek düşmanlığı değildi.
Evet.
Ancak o politik hattın dışına e, gönderilmesiydi erkeklerin. Yani her alanda siz olmayın, bu alanı bize bırakın. İşte kortejlerde dışarıya çıkartılmasının nedeni de odur. E, ben bu olaya şöyle bakıyorum. E, hegemonik olmayan ve patriarkanın yüzyıllardan beri taşıdığı e, hakim sistemi içselleştirmeyen, evet bu düzende bir yanlışlık var deyip e, haksızlık yapıyoruz ve e, böyle davranmıyoruz, bu sistemin değişmesi gerekli diyen erkeklerle birlikte politik bir e, yoldaşlık yapılabilir diye düşünüyorum. Yani e, eğer onlar destekliyorsa zaten biz kadınların da amacı haksızlıklara, eşitsizliklere, antidemokratik uygulamalara dikkat çekmekse, e zaten dikkat çekmişiz ki o erkekler de biz de sizin yanınızdayız diyorlar. Ama e, erkeklerin bu yüzyıllardan beri gelen işte patriarkadan kaynaklı e, taşıdıkları mirası eğer içselleştirerek davranıyorlarsa tabii ki onu değiştirene ve dönüştürene kadar erkekler o kortejlerin dışında o erkekler tutulmalı.
Hı hı.
E, o söylemlerin dışına bırakılmalı. Ama bizle beraber ittifak kurmak isteyen e, erkeklerin ben dışlanmasını doğru bulmuyorum. Çünkü dünyayı hep birlikte geliştireceğiz ve dönüştüreceğiz. E, biz bahsederken diyoruz ki toplumun yarısı kadınlardan oluşuyor ama diğer yarısı, diğer yarısı da erkeklerden oluşuyor.
Evet.
Yani yüzde ellinin şu anda hegemonik bir e, yapısından ya da homofobik bir yapısından bahsediyorsak, aynı şeyi de biz bu söylemlerle acaba dönüştürüp, e, dönüştürmekten uzak yeniden ve yeniden üretilmesine neden olmuyor muyuz diye düşünmek lazım.
Evet. Çok doğru dediniz.
Diye bu benim şahsi düşüncem.
Hı hı. Ee,
Aramızda da bu arada çekimi yapan da bir beyefendi var tabii ki. Sizin de hakkınızı savunmuş oldum.
<laughs> Ee, son sorularımıza geldik bu arada. Ee, şimdi birçok davada iyi hal indirimleri ve haksız tahrik indirimlerini görüyoruz.
Evet.
Ee, belirli kesimler hakimleri, belirli kesimler işte o hakimin önüne gelen dosyada yapılan delil yetersizliklerinden sorumlu memurları, belirli kesimlerde başka görevlileri suçluyorlar. Ve ama herkesin düşündüğü bir şey var. Bu cezalar caydırıcı değil, caydırıcı olmuyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bu sistemde özellikle dava sonuçlarında bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz? Eğer düşünüyorsanız bu sorunun kimlerden kaynaklandığını düşünüyorsunuz?
Ee, tamamıyla bir sorun var sistemde, adli sistemde, yargı sisteminde tamamıyla bir sorun var. İşte bu sorunun bence ana kaynağı yine erkek e, egemen bakış açısının e, çok fazla yerleşmesi ve orada karar alıcı durumunda olan kişilerin de çoğunlukla erkek olduğu ve erkek dünyasından geldiği için kendi hemcinslerini nedense eşitsiz ve adaletsiz biçimde korumaya yönelik almış oldukları indirim kararları hem toplumun hem biz kadınların hem çocukların hepimizin vicdanını rahatsız etmekte.
Evet. Hı hı.
Bu böyle yürümez, gerçekten yürümez. Ee, hele hele bu yüzyılda yapılmaması gereken, alınmaması gereken kararlar. Çünkü kararlar cinsiyete göre değişmez. Yani bugün gazetelerde de bir basından, yazılı sözlü basından e, hepimizin takip ettiği gibi e, bir kadının e, bir erkeğe şiddet uyguladığında ya da bunun ölümle sonuçlandığında kadına e, indirimle ilgili, cezai indirimle ilgili hiçbir şey yapılmayıp en üst e, noktadan ceza verilen hakim düşüncenin olduğu bir ülkede ama bir erkek aynı davranışı yaptıysa, işte namusuma laf etti, kıskançtım, işte ruj giydi, giyme o eteği dedim, taytı dedim, giydi, beni aldatıyormuş, e, dayanamadım, pişmanım. Hele hele kravat da taktıysa, bir de takım elbise giydiyse, tıraş da olduysa, e, büyük bir yüzdeyle, oransal yüzdeyle o erkek indirim almakta, cezai indirimle elde etmekte.
Hı hı.
Ve bunu erkekler zaten bu toplumda o kadar yaygınlaştırıldı ki kadına şiddeti uygulayan erkekler diyor ki seni öldürürüm, üç yıl yatar, iki yıl yatar çıkarım. Bu da benim için hiç önemli değil deyip kadınlara artık şiddeti uygularken son derece normalleştirerek uyguluyorlar ve bunu kendilerinde hak görüyorlar. Çünkü biliyorlar ki Bir kadının hayatını kısıtladığında, özgürlüğünü ortadan kaldırdığında, yaşam hakkını yok ettiğinde aslında var olan kendi ceza kanunlarımız içerisinde, hani İstanbul Sözleşmesi evet kaldırıldı ama şu anda altı bin iki yüz seksen dört var.
Hı hı.
Bakalım onu da hep birlikte izliyoruz. Yakın gelecekte o altı bin iki yüz seksen dört nerelerinden kesilerek ne kadar, e, etkisiz hale getirilecek? Biz kadınların en büyük endişelerinden bir tanesi de bu şimdi. E, oradaki kanunlardaki, e, maddeler aslında o erkeğin biraz evvel bahsettiğim, e, kadına yönelik şiddet tanımlaması içerisinde yapmış olduğu davranışlarda alacağı cezayı çok net belirliyor.
Evet.
Ama, e, e, iyi hal indiriminden siz böyle bir yaklaşımla, yani işte yargıda temsil eden, adaleti temsil eden, e, birisi olarak, e, bu erkeğe anlayış gösterirseniz zaten bunun toplumda meşrulaştırılmasına da neden olan siz oluyorsunuz.
Evet.
Şüphesiz, e, yaptırımlar, kanunlar son derece önemli. Zaten toplumsal hayatı düzenleyen normlar bunlar. Ancak tek başına da yeterli değil. Yani kanunların, e, çok kuvvetli olması, e, cezaların çok ağır olması, evet önleyici etkisi var tabii ki ama tek başına yeterli değil. Bunun çağdaş insan haklarına, e, hitap edebilmesi için, kadınların ve çocukların yaşam hakkının korunabilmesi için, kırılgan grupların hayatlarını diğer hegemonik yapıya göre sürdürebilmesi için aslında topyekün bir eğitim sisteminin dönüşmesi ve geliştirilmesi, kültürel bir, e, değişikliğin yapılması, dönüşümün yapılması gerekli. Çünkü kanunlarla bir yere kadar engelleyebiliyorsunuz. Evet, ama işte uygulamayan bir erkek zihniyetiyle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Evet.
Hatta bunu da savunan kadın zihniyetiyle de karşılaşabiliyorsunuz. İşte mecliste görüyoruz birçok kadın milletvekilini. Ee, kadınlardan yana tabii ki biz demiyoruz ki kadın yanlış bir şey yaptıysa kadını koruyun. E, bu anlamda söylemiyoruz ama işte, e, şiddeti hak eden kadınlar da var. İşte şiddet makul bir seviyedeyse bunu, e, aslında böyle değerlendirebiliriz. Makul şiddet kime göre makul, neye göre makul, ne kadarı makul, elinde bir metre mi var bir ölçmek için, yani, e, bir tokat mı onun için makul, e, öldürülmek mi makul, e, hakaret etmek mi makul?
Evet.
E, tecavüz edilmek mi makul? Kıyafetine karışılması mı makul? Bunu söyleyen kadınlar var ülkemizde. Bu nedenden dolayı e, bunun kadın ya da erkek olmasından ziyade zihniyet dönüşümü meselesi olduğuna dikkat çekmek gerekiyor.
Evet, eee, çok teşekkür ederim tüm yanıtlarınız için. Sorularımın sonuna geldim ben. Fakat siz izleyicilerimize özellikle kadın hakları özelinde eee, son sözlerinizi söylemek isterseniz veya bir öneride bulunmak isterseniz çok seviniriz. Eee, sorularımın sonuna geldim ben.
Peki. Teşekkür ediyorum ben de. Evet, aslında bu yüzyıllardan beri süregelen bir mücadele. Ee, kadınlar hak ettikleri hayatı elde etmek için hep birlikte, tekrar ediyorum, erkeklerle birlikte, kendilerinin ittifak kurabileceği erkeklerle birlikte yeni dünya düzenini inşa etmek üzere bıkmadan, yılmadan mücadele etmesi lazım. Bunun için biz biliyoruz ki ee, biz kadınların yaşamak istediği dünya, erkeklerin bize biçtiği, koşullarını belirlediği dünya değil. Biz geleceğimizi kendimiz elde edeceğiz. Erkeklerin sınırlarını koyduğu bir dünyada değil, hak ettiğimiz insan olarak yaşamı eşit bir şekilde kurabileceğimiz bir dünyayı hep birlikte inşa edeceğiz.
Çok teşekkürler tüm yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Mersi.
Bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinize sevgilerle.